Merhabalar, Sevdali Sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis simit poğaça tarifi vereceğim. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten çok güzel bir tarif. İçerisinde kaşar peynir var. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hala kanalıma abone değilseniz ise şimdi olabilirsiniz. Ve tarife geçiyoruz. İlk önce malzemelerle başlayacağız. Hamuru için 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yumurta, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 2 paket kuru maya, 5,5 su bardağı un. İçerisi için kaşar peyniri, üzeri için 1 çay bardağı üzüm pekmezi ve 1 su bardağı suyu karıştırıyoruz. Ve susam gerekli. Susamı da kavuruyoruz. Benim su bardağı ölçüm 250 mililitre. Şimdi yapılışına geçiyoruz. İlk önce kuru mayamızı alıyoruz karıştırma kabına. Üzerine 1,5 yemek kaşığı toz şeker ve 1 su bardağı ılık suyu ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bu şekilde 10 dakika bekletiyoruz. İçerisine bir yumurta ekliyorum. 1 su bardağı süt. 1 su bardağı sıvı yağ, tuz ve iyicene çırpıyorum ellerimle. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Hamur yumuşak bir hamur olmalı. Bu çok önemli. Bu yüzden unu yavaş yavaş ekleyin. Benim hamurum 5,5 su bardağı un aldı. İyicene yoğurmamız çok önemli. Hamurun kıvamı süper oldu, yumuşacık. Şimdi bir saat dinlendiriyorum hamurumu. Hamurum dinlenirken susamları kavuruyorum. Rengi esmerleşene kadar ama fazla kavurmuyorum. Ben biraz açık oldu mu daha çok seviyorum. Şimdi hamurum mayalandı. Toparlıyorum hamurumu. Havasını çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Ele yapışmıyor.
Hamurumu tezgahta da biraz yoğuruyorum. Şimdi bezeleme işlemini yapacağım. Büyük büyük bezeler alıyorum. Mandalina büyüklüğünde. Bu şekilde tüm bezelerimi yapıyorum. Önce göz kararı alıyorum. Sonra çok büyük veya çok küçük olan bezeleri düzeltiyorum. Ama hamurun kıvamı çok güzel. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Bezelerim hazır. Şimdi ilk bezemle başlıyorum. Ellerimle açıyorum bezelerimi. Çok güzel açılıyor hamur gördüğünüz gibi. Şimdi ortasına kaşar peyniri ekliyorum. Siz sucuk da ekleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Yanlarını içeriye doğru katlıyorum. Sonra diğer taraftan böyle katlıyorum ve bastırıyorum. Çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Şimdi tüm bezelerimi bu şekilde yapıyorum. Evet, açıyorum. İçerisine kaşar peynir ekliyorum. Önce yanlarını, sonra katlayıp bastırıyorum. Hiç merdaneye gerek yok. Ellerimizle açılıyor hamur. Bu poğaçaları buzlukta da saklayabilirsiniz. Sonra arzu ettiğinizde çıkarıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Evet, ellerimle açıyorum. Gördüğünüz gibi tek elle de açılıyor. Ben hepsini kaşar peynirli yaptım. Şimdi yanlarını katlıyorum ve kapatıyorum poğaçalarımı. Üzerine bastırıyorum biraz.
Şimdi yine aynı şekilde kaşar peyniri yanlarını kapatıyorum ve katlıyorum. Şimdi üzerine bastırıyorum. Ve son bezemi de yapıyorum. Evet, açıyorum bezemi. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. İçerisine kaşar peyniri ekliyorum. Ve yanlarını katlıyorum. Sonra sarıyorum poğaçamı. Son olarak da bastırıyorum biraz. Şimdi poğaçalarım mayalanıyor bu şekilde. Yaklaşık yarım saat bu şekilde bekliyor. Bu çok önemli. Poğaçalarım yarım saat dinlendikten sonra pekmez ve su karışımına bandırıyorum. Sonra susama bandırıyorum ve tepsime alıyorum. Söylediğim gibi yarım çay bardağı pekmez ve 1 su bardağı su karışımı. Susamları da gördüğünüz gibi fazla kavurmadım. Sadece biraz esmerleşti. Bu şekilde daha çok seviyorum ama siz tam koyu renk seviyorsanız da susamları biraz daha kavurabilirsiniz. Bu şekilde tüm poğaçalarımı yapıyorum. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. İçerisi yumuşacık, dışı da çıtır çıtır. Tüm poğaçalarımı hazırladıktan sonra bıçak yardımıyla çiziyorum. Simit poğaçalarımı bu şekilde 10 dakika bekletiyorum. Sonra önceden ısıtılmış fırında 180 derecede altılı üstlü üzeri kızarana kadar pişiriyorum.
Poğaçalarım pişti, fırından çıktı. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Yaklaşık 10 dakika böyle bekletiyorum. O zaman dışı çıtır çıtır oluyor, içerisi yumuşacık. Evet, 10 dakika geçti. Hala çok sıcak simit poğaçalarım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Gerçekten çok güzel oldular. Hala çok sıcak. Bir tanesini göstermek istiyorum. Muhteşem oldu gördüğünüz gibi. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Instagram sayfam Sevdalı Sunumlar. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.